Tabii devam eden bir süreç var. Terörsüz Türkiye süreci devam ediyor. Bu kapsamda da mecliste bir komisyon kuruldu. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu. O komisyon çalışmalarını sürdürüyor. Artık atılacak yasal düzenlemeler bekleniyor. Biliyorsun 10. yargı paketi kapsamında küçük çaplı bir infaz düzenlemesi yapılmıştı. Ancak daha büyük, geniş çaplı infaz düzenlemesi için komisyon çalışmaları bekleniyor. Daha geniş kapsamlı bir infaz düzenlemesi gündeme gelecek. O infaz düzenlemesinde neler yer alabilir? İşte infaz yasasında sadeleştirme, koşullu salıverme, denetimli serbestlik ve iyi hal sistemini güçlendirme modeli üzerinde duruluyor. Bu çerçevede infaz yasasının sadeleştirilmesi, buna karşın koşullu salıverilme, denetimli serbestlik ve iyi hal nedeniyle infaz indirimi ve tahliye koşullarının yeniden düzenlenmesi öngörülüyor. Ayrıca tüm suç tiplerine eşit infaz oranının uygulanması da tartışılan seçenekler arasında.
TGRT Haber'de yayınlanan habere göre yeni infaz düzenlemesi kapıda. Burada anlatılanlara bakıldığında infaz yasasında yapılacak olan köklü değişiklik ile infaz oranı, yani yatar oranı tüm suçlarda 1/2 olacak, bu da içeriden binlerce kişinin çıkması anlamına geliyor. Bundan sonra da işlenecek olan suçlarda yatar oranı çok daha düşük olacağından, cezaevi doluluk oranlarının bu seviyelere bir daha gelmeyeceği öngörülüyor, yani yapılacak düzenleme sadece şu andaki doluluğu azaltmakla kalmayacak, aynı zamanda uzun vadede cezaevlerinin bu kadar dolmamasını da sağlayacak. Terörsüz Türkiye süreci kapsamında toplanan komisyonda da bu konu sık sık dile getiriliyor, hatta bu komisyonda yapılan görüşmelerde, 11. yargı paketinin hemen ardından bu infaz düzenlemesinin meclise sunulacağı iddia ediliyor. Bu iddialar sadece TGRT Haber'de değil, kulislerde de oldukça güçlü şekilde konuşuluyor. MHP Milletvekili Fethi Yıldız'ın da bu konuda daha önce yaptığı açıklamalar hatırlatılıyor. Yıldız, özellikle ceza infaz oranlarının yeniden düzenlenmesi gerektiğini, cezaların amacının sadece cezalandırmak değil, aynı zamanda topluma kazandırmak olduğunu defalarca dile getirmişti. Bir diğer önemli iddia ise denetimli serbestlik süreleriyle ilgili. Eğer denetimli serbestlik süresi arttırılır, koşullu salıverme oranı da 1/2'ye düşürülürse, binlerce hükümlü daha erken tahliye edilecek. Ayrıca meclise geleceği söylenen yeni Covid yasası düzenlemesi de yürürlüğe girerse, geçici izinli hükümlülerin büyük kısmının cezaevine dönmeden tahliye olması bekleniyor. Bu da cezaevlerindeki yoğunluğu ciddi şekilde azaltacak, hatta Adalet Bakanlığı kaynakları, bu düzenlemelerle birlikte cezaevlerinde yeni koğuş ya da yeni kurum inşa etme ihtiyacının ortadan kalkabileceğini belirtiyor. Çünkü şu an Türkiye genelinde 400 binden fazla tutuklu ve hükümlü bulunuyor, bu sayı son yıllarda hızla arttı ve sistemin taşıma kapasitesine dayandı.
Yeni düzenleme ile birlikte sadece mevcut doluluk değil, gelecekteki doluluk da kontrol altına alınmış olacak, çünkü cezaların infaz oranının düşmesi, yeni işlenecek suçlarda da yargılamadan sonra cezaevinde kalma süresini azaltacak, bu da hem toplumsal hem ekonomik açıdan sistemi rahatlatacak bir adım olarak görülüyor. Bazı hukukçulara göre, bu düzenleme aynı zamanda yargıdaki dosya yoğunluğunu da azaltabilir, çünkü infazın hafiflemesiyle birlikte ceza davalarında daha fazla uzlaşma, etkin pişmanlık ve alternatif çözüm yolları devreye girebilir. Ancak elbette bu konunun bir de eleştirilen yönü var, bazı kesimler, infaz oranının 1/2'ye düşürülmesinin caydırıcılığı azaltabileceğini, özellikle hırsızlık, dolandırıcılık ve kamu güvenliğini ilgilendiren suçlarda toplumsal tepki oluşturabileceğini söylüyor, fakat destekleyenler, bu düzenlemenin sadece ceza süresini değil, denetim süresini de uzatarak topluma kontrollü dönüş imkanı sunduğunu vurguluyor. Meclis kulislerinde konuşulanlara göre bu düzenleme, 11. yargı paketinin hemen ardından ayrı bir teklif olarak gündeme gelecek, teklifin içeriğinde koşullu salıverilme süresinin 1/2'ye indirilmesi, denetimli serbestlik süresinin artırılması ve bazı suç gruplarında yeniden değerlendirme yapılması bekleniyor. Yani özetle sevgili izleyiciler, ceza infaz sisteminde yeni bir dönem kapıda, eğer bu düzenleme yasalaşırsa, binlerce kişi tahliye olacak, cezaevleri rahatlayacak ve yeni bir infaz anlayışı devreye girecek. Biz de gelişmeleri anbean takip edeceğiz ve her yeni bilgi geldiğinde sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.